Evet, uzun bir aradan sonra herkese yeniden merhaba. Nereye gidiyorum? 3 gece 4 günlük bir yoga kampına gidiyorum. İlk kez kendimle ilgili böyle bir içerik hazırlamak istedim. Çünkü çok uzun zamandır yoga pratiği yapıyorum, özel ders alıyorum, grup derslerine gidiyorum ve gerçekten çok dramatik olmayacaksa yoga hayatımı kurtardı. Ve beni uzun zamandır takip eden insanlar var, konuştuğum kişiler var. Bu sürecimi aslında birazcık da göstermek istiyorum. Çünkü eminim ki böyle bir dönüşüme ihtiyacı olan çok fazla insan var. Bu yoga kampı Çeşme'de olacak. Şimdi benzinlikteyim. Benzinimi aldım, kahvemi aldım. Çeşme'ye doğru yola çıkıyorum. Evet, odama geldim. Bu oda 2 kişilik. Şunun için gerçekten kusura bakmayın çünkü mikrofonsuz sesim çok kötü. Çeşme'de Çeşmeköy isminde bir otel. İnanılmaz beğendim. Odaları da çok tatlı. Şöyle bir göstereyim hemen. Minicik. Öyle minnoş bir yer. Şimdi biraz oteli keşfetmek istiyorum. Sizi de götüreceğim yanımda. Bu vlog işini çözdüm galiba. Hı? <laughs>
Bu bölüm yoga alanımız. Da kirli.
Bu kim?
O kirli ve o bir babaanne.
Kim bu? O çiçeğim. <laughs> Şaka yapıyorsun.
Gerçekten.
Ya merhaba güzelim. Genelde böyle yoga, işte meditasyon.
Evet. Evet, buraya daha sessiz, sakin, böyle hani o şehir yoğunluğundan sıkılmış insanlar geliyor. Burası diğer odalarımızın girişi. Burada da glamping model, yani model olarak söyleniyor bize de çadırlarımız var.
Şöyle otursam ne olur? Keşfederken yoruldum çünkü inanılmaz büyük bir alan. Hava çok sıcak. 4'e kadar bir dinlenme olayımız var. 4'te tanışma çemberi oluşturacağız. Mesela şurası çok güzel görünüyor. Dersleri büyük ihtimalle baştan sona kadar çekebilir miyim bilmiyorum. Çünkü pratikler 2 saat sürecek ve benim kameramın şarjı o kadar dayanır mı hiç zannetmiyorum. Ama o pratikleri görmenizi çok isterim. Şimdilik böyle. Evet arkadaşlar, size oda diye kendi odamı gösterdim ama bir de şuraya bakın. Bir de şuranın manzarasına bir bakın. Ah, çok güzel.
Burada olan insanların çoğu eğitmen ve ben aslında orta seviye biriyim yogada. Ve aslında yoganın böyle bir şey olmadığından bahsettim biraz. Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Aslında yogada neyi yapıp yapamadığın hiç önemli değil. Ne seviyede olduğun hiç önemli değil. Önemli olan istikrarla o pratiğine geldiğin seviyeyi koruyabilmek ve pratiğine devam edebilmek. Yogayı bilmeyen insanların çoğu şöyle om <laughs> şeklinde falan düşünüyorlar. Ve yapılan pozları da gördükçe herkeste direkt böyle bir ön yargı oluşuyor. Ben bu pozu asla yapamam. Zamanla, zaman geçtikçe hiç yapamam dediği pozların içinde bulabiliyor insan kendini.
Evet, değil mi?
O yüzden asla ben bunu yapamam diye düşünmemek lazım. Vücut şekli, kilo, yaş hiç önemli değil.
Evet.
Her yaştan, her vücut tipinden insan yoga yapabilir.
Evet. Evet.
Önemli olan dediğim gibi kendini ne kadar ilerlettiği, ne yapmak istediğini biliyor mu? Bu önemli ve pratiğine istikrarlı bir şekilde devam edebiliyor mu?
Aynen hocam ya. Yemin ediyorum ilk defa oturdum bu kursa başladığımdan beri. Bacağımda güç kalmamış. <sighs> Tata, evet hazırlandım. Şimdi akşam yemeğine iniyorum. İnanılmaz acıktım. Harika bir pratikten çıktık. Böyle en son saçımın içlerinden terler boşalıyordu. 2-3 haftadır pratik yapmadığım için gerçekten bunun acısı çıktı. Ama böyle duştan sonra gerçekten kuş gibi hissediyorum şu an kendimi. İnanılmaz acıktım. Hemen yemeğe iniyorum. Belki yemekte de bir şeyler çekerim. Bilmiyorum. Bunu taşıyor olmak biraz sıkıntı veriyor bana. <clears throat> İlk günden şikayet edemezsin gerçekten. Neyse, güzel.
Birazcık yeni yogi kankilerimle tanışmanızı istiyorum.
Merhaba.
Merhabalar.
<laughs>
Selamlar, selamlar. Evet, ilk gün nasıl geçti?
Çok iyi.
Çok güzel. Güzeldi.
Vur kır parçala.
Aynen.
Kan ter ve gözyaşı.
Çok güzel esnedik. Bazı hanumanlar açıldı.
Değil mi ama? Evet, bazıları açtı, bazıları hiç açamadı.
Bazıları açıldı.
Hiç açamadı.
Kalçalar bağımsızlığını ilan etti.
Olsun. Evet.
İyiydin yine. İyiydin.
Olsun, çok keyifli bir ortamda, keyifli bir grupla beraberiz.
Teşekkürler. Bunu hep görünsün. Kesinlikle.
Bence çok güzel bir kamp oluyor.
Kesinlikle.
Şu an, pardon, videoda değil mi şu an?
Şu anda. Videoda, evet.
Ne yapalım, bir poz yapalım. Deniz konuşsun istersen. <laughs> Deniz poz şey.
Daha hemen poz ya da
Neyi ne kadar yaptığına, nasıl yaptığına, neden yaptığına hiçbir şeye odaklanma. Sen sadece yapabildiğin en iyisini yap. Buraya geldin. Kendine bu alanı, bu fırsatı verdin. Yaşadığın her anın, aldığın her nefesin, hepsinin hakkını ver. Hiçbir anına, hiçbir nefesine öylesine muamelesi yapma.
Sırtını buraya ver. Çünkü öyle takla atacaksın gibi. Bacağın kalkacak zaten sonra.
Şu topukta
Oradan desteği alacaksın.
Şöyle.
Gel ellerin üzerine. Oo. Sıradaki poz belli oldu. <laughs> Sıradaki poz belli oldu. Gel tekrar. Sonra kalçayı elleri yerleştir. Yüksel çakrasını. Hadi az kaldı. Çakrası.
Allah kaldır beni.
Aynen. Sık kalçayı. Kaldır kollarını. Aldın derin nefes. Nefesi verirken git. Ve bir kere de nefes alırken çık. Çok güzel. Şimdi dön geriye. Dizleri it öne doğru. Bırak kendini, kalk.
Bir durum güncellemesi yapayım dedim. Çünkü hiç konuşmadığımı fark ettim. Böyle vlog olmaz arkadaşlar. Bugün gerçekten sabah 6.30'dan bu saate kadar meditasyon, pratik, deniz, tekrar pratik derken bayağı yorulduk. Bayağı yorulduk. Yine inanılmaz açım. Hemen yemeğe iniyorum.
Almira o pozu yapmış.
Yapmış mı?
<laughs> Tam sana bakıyordum, story'ni görüyordum.
Canım.
Çabana sağlık.
Instagram'dan beni takip etmiyorsun. <laughs>
Ediyoruz, ediyoruz seve seve. Ve zaten bu pozun çıkmak üzere.
Canım benim.
Elini tutsa bak.
Elimi evet tutamadım orada.
Tuttuğu an çıktı yani.
Evet.
Bacak açıklığı güzel. Biraz geriye bükülse ya daha doğrusu omuz rotasyona geriye olsa tamam, bitti bu iş.
Efendim Canko.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, çok iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Seni sormalı. Vallahi iyi ki geldin. Enerjin çok güzel. Buraya lazımdın. Evet. <laughs> Arkadan halktan destekleri Evet.
<laughs> Arkadan. <laughs>
Pratiğin zaten çok güzeldi. O yüzden daha da ilerlediğini görmek açıkçası çok hoşuma gitti. Bence daha çok görüşeceğiz bu <laughs> ilerleyen günlerde.
Bence de. Biraz da bizi değerlendir.
<laughs>
Havamızı değerlendir.
Arkadaşlarım mı? Az önce yapamadığınız poz geldi aklıma. Hani tükürmüştüm ama ya. <laughs> Reziller demiştim ama.
Olsun. Hoca da hem tükürür hem sever. Olsun, sorun değil.
Evet, severim de söverim de.
Canım hocam.
Hocalık böyle bir şey. Evlatlarım onlar benim. Her TTC bir albüm, her albümdeki şarkı. Yani çocuklarım bunlar derler ya, aynen sizler de öylesiniz. <laughs> Valla çok keyifli geçiyor. İyi ki buradayız, iyi ki beraberiz. Akşam da oyun gecemiz var ve göreceksiniz iyi ki geldiğimiz dediğiniz bir gecelerden bir tanesi olacak.
Ya yaşasın.
Çok keyifli geçecek.
Evet, biz çok seviyoruz Seda hocamızı. İyi ki var.
Ne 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 ne.
Çok sarılmazsak yalnız istemem.
Dararara. Ve Kerem Hocam.
Evet, Kerem Hoca'yı da
Merhaba.
Nasılsınız? Sizi hep şey olarak hatırlayacağım.
Kumbaka.
Evet.
Ha, kumbaka.
Kumbaka.
Kumbaka. Kumbaka Kerem.
Kumbaka Hocam.
Zaten birçok insan öyle hatırlıyor.
Evet.
Kumbaka Reis.
Evet.
<laughs> Çok normal.
Kumbaka Reis.
Çok doğal.
Harikasınız. Teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı.
Sevgiler. Kabul ederim. Ama söyleyebiliyorsanız Sanskritçe söyleyin.
Yok, piramitte bilmem ne falansa söyleyemeyebiliriz çünkü. Hadi.
Kelebek.
Evet. Çocuk duruşu. Kedi, inek. Kaplan Kaplan şey değil mi bu? Yani kaplan duruşu. Kaplan şey. Kaplan gibi. Bitti. Tamam, bunu söylesin. Tamam bakalım. O zaman şey. Kapatasın. Hayır, her şey. Aa!
Mandukasana, mandukasana.
Mandukasana aynen. Kafam da karıştı.
Teşekkürler.
Puan eltilerde kaldı.
Asanalarda sıçtık. O az önceki neydi?
Nasıl açılacağım demek ki de işte denge. <laughs> Onlar anladı beni. Hanuman bizim de öyle ya. <laughs>
Hadi zar atıyorsunuz.
Normal bir Hanuman yapalım.
Sıra sizde.
Evet, şu kartlarımızı gösterelim.
Sessiz sinema.
Şöyle şöyle kartları gösterelim.
Tamam. Sessiz sinema mı? Tamam.
Böyle böyle kartlarımızı gösterelim.
Evet.
<laughs>
O zaman düşünelim.
Evet, Türkçe bir kelime.
Biz kelime.
Evet, Türkçe bir kelime.
Yalnız bu oyun fikri çok iyi ya. Ay Kerem'in kafası nasıl çalışıyor?
Evet ya, çok eğleniyorum. Biz bir kere ne zamandı? Şeye gitmeye çalışıyorduk. Ürgüp'e. Ve de şey oldu. 4, 5 mi 5,5 saat ne rötar yaptı uçak. Yani artık yerleşecektik yani hani artık <laughs> yani. Ve o zaman bu oyun fikri var. Fakat hayata daha geçirilmemiş durumda. Biz de oturduk, havalimanındayız. Yapacak hiçbir şey yok. Yanımızda da felsefe defterimiz, notlarımız, bir şeyler vardı. Başladık birbirimize yapmaya. O kadar eğlendik ki ama.
Çok iyi ya. Çok iyi.
Ya.
Pictionary de yaptık orada, çiziyoruz böyle çöp adamdan falan
Eğlenceli ama.
Güzel.
filan.
Bir şeyler yapıyorum ben.
Geçmişinden
Evet.
iyileşmek için.
Evet. Neler yapıyorum?
Boşandım falan.
Terapi, hani
Evet.
Terapi, yoga.
terapi, seans alıyorsun işte,
Evet. Sabah yaptığımız
Meditasyon. Hatha yoga, meditasyon.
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 Ha! Tamam, tamam.
Hadi hocam. Hadi hocam.
Söyle biz de bulmaya çalışalım.
Aydınlanma meditasyon. Ya Kerem Hoca anlatmış hepsini tek tek.
Darana Dayanana onlar bir arada şey ya.
Nasıl anlatacağım bunu?
Süre var mı hala?
Dur bir dakika, kitap nasıl yazıyor? Dur dur dur.
Var.
Ama bunu anlatmak lazım.
Samyama. Yeah!
Tamam.
Bir kart seçtin ve şimdi bu kartı arkadaşına yaptıracaksın. Hadi bakalım, go.
Evet.
Konuş.
Şurada da fan kitlesi.
Evet.
Evet.
Oy.
Bilerek mi yapıyorsun?
Elektroşok. Kadın omzu çıkacak kadının. Sakin ol. Elektroşok.
Silkti.
Ben olsam altıma işemiştim artık.
Burada yarılan bir ekip.
Gruba gönderir misiniz onu?
Ama yaptı ama.
Ama çok hanım hanım yok diyor. Var diyor. Ne diyor? Var, yaparsın.
Ben de kameramanlığa başladım. Bu anları kaçıracak değildim herhalde.
O karşıma bile
Kampa geldim ve müthiş insanlarla, bizlerle.
Günaydın. Bugün 3. gündeyiz. Şimdi derse gidiyoruz birlikte. Sizi de götürüyorum.
Seray ateş dedi, Melis ateş dedi.
Maya uygarlığı onlardan. Uygurlar. İşte Atatürk de bu konuyu araştırmış. Çünkü Uygurlar Türklerin ataları. Köklerimiz oradan geliyor. Atatürk de bu konuyu araştırıyor. Hatta şu anda Anıtkabir'de kütüphanesinde şeyler var, araştırma notları var bildiğim kadarıyla. Ve
Bir şey yok.
Neyse dur.
Keşke benimki düşseydi.
Hocam yemin ediyorum şu halinizle şalvar malvar da tam tarotçu kadınlar.
Evet, falcı bacı. Ama bence ben soru sormaktan ziyade genelde yani bu eylemin içinde bulunmamın mesajı neydi? Aa, güzel. Kitapçığını alabilir miyim? Gelmeden önce de bunu çekmiştim. Yine bunu çektim.
Bakayım.
Çok ilginç.
Çok etkilendim şu an.
Gerçekten. Bu kartların değişik bir enerjisi. Kedi.
Kedi mi bu?
Kedi o.
Aa evet, kedi. <laughs>
Kedi o. Kedi de gösterdim o kadar ama. <laughs> Her alemin kapısı açılır değil mi?
<laughs> Ya bu kartın bir anlamı var, o ayrı. Ama sana ne uyandırıyor? Yani buradaki bir resim olabilir, bir renk olabilir. Sende ilk kendine karşı dürüst ol. Ve sende ilk uyandırdığı ifade ne?
Kozmik enerji.
Sol kolumu daha fazla. Umarım sesim iyi geliyordur. Evet, kampın üzerinden yaklaşık bir hafta geçti. Son kısmı çekmemişim. O yüzden şimdi spor salonuna geldim ve kameramı da yanıma aldım. Umarım yogaya başlamak isteyen ve hayatında böyle bir dönüşüme izin vermek isteyen birçok kişiye ilham olabilir. Arada böyle kendimle ilgili vloglar da paylaşmak istiyorum. Neyse, burada çekmek iyi bir fikir değildi. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.